Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet sevgili gençler, bugün dersimizde sigma ve pi bağlarını işleyeceğiz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet, ilk başta nedir sigma ve pi bağları? Bununla başlayalım. Evet, iki tane orbitalin sevgili gençler, iki tane orbitalin uç uca gelerek örtüşmesiyle oluşan bağları biz sigma bağları diyoruz. Eğer iki tane orbital yan yana, yani eksenle dik bir şekilde eğer örtüşüyorsa bunlara da pi bağı diyoruz. Peki bunların anlamı ne? Bunları şöyle bir görselle ben size göstereyim. Ne demek istiyor burada? Hemen gösterelim. Şimdi sevgili gençler, hatırlarsanız biz sizinle kuantumda şunu öğrenmiştik. Biz sigma, daha doğrusu bir S, bir P orbitallerimiz vardı. Neydi bunlar, hatırlayalım. Hatırlarsanız S orbitalleri şekli şöyle küresel olan orbitallerdi. Hatırlayalım. P orbitalleri nasıldı? Şöyle şekli iki tane lobdan oluşan sonsuzluk işareti gibi olan şu şekilde olan orbitaller de hatırlarsanız P'lerdi. Hatta bunun bir tanesi Px'ti, diğeri Py'ydi, diğeri de Pz orbitali hatırlarsınız. Yani 3 tane P orbitali vardı. Şimdi sevgili gençler, eğer bu orbitaller uç uca örtüşüyorsa nasıl oluyor bu uç uca örtüşme? Hemen göstereyim. Mesela diyelim ki bir tane S orbitali bu olsun. Bu da S orbitali olsun. İki tane S orbitali. Bunlar bağ yapmak için örtüşüyor. Örtüşsünler. Bakın bu bir tanesi. Bu da ikincisi. Bunlar örtüştüler. İki tane S orbitali örtüştü. Biz bu örtüşmeye SS örtüşmesi diyoruz. SS örtüşmesi diyoruz. Şimdi bu iki tane orbital örtüşürken ilk temas ettikleri nokta tek bir nokta olduğu için o ilk temas edilen noktayı baz almamız lazım. Tek bir nokta olduğu için, yani en uçtan birleştikleri için biz bu örtüşmeye uç uca örtüşme diyoruz. İşte uç uca örtüşmeyle meydana gelen bağlara da biz sigma bağları diyoruz. Demek ki SS orbitalleri hangi bağı yapıyormuş? Sigma sigma bağını yapıyor. Bu böyle. Peki bir tane S orbitali, diğeri de P orbitali acaba olsa, bu da P orbitalimiz olsun. Bir de bunlar örtüşsün. O zaman nasıl bir örtüşme olur onu gösterelim. Bakın bu S orbitali, bu da P orbitali. Şu şekilde örtüşürler. Biz bu örtüşmeye SP örtüşmesi diyoruz. SP örtüşmesi diyoruz. Bakın burada yine bunlar temas ederken yine ilk temas noktaları en uç nokta. Yani uç uca bir örtüşme oldu. O zaman oluşan bağımız yine sigma bağı olacaktır. Bu şekilde yine sigma bağı. Devam edelim. Bu sefer elimizde bir tane P orbitali olsun. Başka bir P orbitali olsun. Bakın bu birinci P orbitali, bu da ikinci P orbitali. Bunlar yine örtüşsünler. Bakın bu birinci P, bu da ikinci P orbitali örtüştüler.
P ve P. Biz bu örtüşme ise ne diyeceğiz tabii ki de? PP örtüşmesi diyeceğiz. Örtüşme yine en uçtan olduğu için oluşan bağ yine sigma bağı diyeceğiz. Bu yine sigma bağı. Ama şimdi bunu çok iyi izleyin. Bakın bir tane daha yapalım. Bu sefer P orbitalleri eksenle dik olsun. Bakın bu ilk P orbitalimiz. Bu da ikinci P orbitalimiz. İkisi de şu an dik açıyla birleşiyorlar. P, P. Bunlar örtüşsünler. Bakın örtüşüyorlar. Bu birinci P orbitalimiz. Bu da ikinci P orbitalimiz. Bir şey fark ettiniz mi? Bu sefer yan yana örtüştüler. Yani ikisi de eksenle dik açıyı yaptı. İşte iki orbital böyle yan yana örtüşürse burada yine PP örtüşmesi oldu. Oluşan bağları biz ne diyoruz sevgili gençler? Pi bağları diyoruz. İşte bu demek. Demek ki özetlersek sigma bağları iki tane orbitalin uç uca örtüşmesi, pi bağları ise iki tane orbitalin bu şekilde yan yana örtüşmesiyle oluşuyor. Peki hangileri sigma hangileri pi yapar? Evet sevgili gençler, bakın eğer üstte gösterdiğim gibi eğer iki tane S birleşiyorsa bunlar daima sigma bağı yapar. Eğer S ile P birleşiyorsa bunlar yine uç uca birleşir, yine sigma bağı yapar. Eğer P ve P birleşiyorsa, yani iki tane P birleşiyorsa, eğer bu P'ler uç uca birleşiyorsa sigma bağı, eğer bu P'ler yan yana birleşiyorsa da bu sefer de pi bağı yapar. Yani PP orbitalleri hem sigma bağı hem pi bağı oluşturabilir. Bunların birleşme açıları önemli. Bu şekilde. Bu şekilde sevgili gençler. Bakalım bir de buradan göstereyim ben size görsellerle. Bakın görüyorsunuz sevgili gençler, burada da var. İki tane SS örtüşmüş görüyorsunuz. Bu oluşan bağlarımız sigma bağları. Bakın P'leri görüyorsunuz, yine uç uca örtüşmüş. Yine sigma bağı. Veya da SP'yi görüyorsunuz, yine uç uca. Bu yine sigma bağı. Ama Pi bağına bakar mısınız? Bakın iki tane P burada yan yana örtüşmüş. Dolayısıyla bu da pi bağı olacak sevgili gençler. Bu şekilde. Devam edelim. Başka neler söyleyebiliriz? Evet. Diyor ki sigma bağını her orbital örtüştürebilirken nedir bunlar? Yani S'ler, P'ler, bunların hepsi örtüştürebilir. Ama pi bağlarını sadece kim oluşturabilir? Tabii ki de P orbitalleri. Ama hangi P orbitalleri? Yan yana gelen P orbitalleri örtüşerek oluşturabilir. Bu önemli. Peki ben bir molekülün yapısında sigma bağı mı var yoksa pi bağı mı var? Bunu nasıl anlayacağım? Bunu göstereyim sevgili gençler. Bunu şurada bir kez daha gösterelim. Evet. Şu şekilde sevgili gençler. Diyelim ki iki atom tekli bağ yaptı. Şöyle gösterelim. X ile Y değil mi tekli bağ yaptı. Bunlar simgesel gösterim. İki atom tekli bağ yapıyorsa bu bağımız kesinlikle sigma bağıdır. Demek ki burada bir tane sigma bağımız var. Bu da sigma bağı şu şekilde gösteriliyor. Böyle gösteriliyor. Eğer iki atom arasında bu şekilde ikili bağ varsa bu ikili bağdan bir tanesi sigmadır. Yani burada bir tane kesinlikle sigma bağımız var. Peki öbürü ne? Öbürü de sevgili gençler pi bağı. Bunun yapısında bir tane de pi bağı var. Demek ki o zaman özetlersek her zaman iki atom arasında bir tane sigma oluşur. Diğer kalan ekstra bağ varsa onlar da pi bağı olur. Peki ya üçlü bağ varsa, bakın burada olduğu gibi X, Y arasında üçlü bağ var. Bakın iki atom arasında sadece bir tane sigma olur. Bunlardan bir tanesi yine sigma bağımız. Bir tane sigma bağı var. Peki burada üçlü bağ var. İkisi ne? İkisi de kesinlikle pi bağımızdır. Demek ki sevgili gençler her iki atom arasında sadece bir tane sigma bağımız oluşuyor. Bu önemli. Bu şekilde. Devam edelim. Başka neler söylüyor? Diyor ki burada iki atom arasında sadece bir tane sigma bağı oluşabilir. Evet, bir tane oluşabiliyor. Ama sigma bağı oluşmadan kesinlikle sevgili gençler, kesinlikle sigma bağı oluşmadan kesinlikle pi bağı oluşmaz. Yani öncelikle hangi bağ oluşurmuş? Sigma bağı oluşuyor. Sigma bağı olmadan kesinlikle pi bağı oluşmaz. Peki hangi bağ daha güçlü? Sigma mı yoksa pi bağı mı daha güçlü? Elbette sevgili gençler sigma bağları pi bağından daha da güçlüdür. Sebebi ne? Çünkü bunlar uç uca örtüşüyor. Uç uca birleşince elektron, daha doğrusu orbital bulutları daha çok iç içe geçme şansına sahip oluyor. Bu da daha güçlü bir bağ oluşturuyor. Bundan dolayı sigma bağları pi bağlarına göre çok daha güçlüdür. Dolayısıyla bir bağ kırılırken de sevgili gençler önce hangi bağlar kırılır? Zayıf bağlar. Kim zayıf bağlarımız? Pi bağları kırılır. Çünkü pi bağları zayıftır. Bu şekilde. Devam edelim. Az önce anlattığım gibi bakın tekli bir bağ varsa orada bir tane sigma bağı vardır. İkili bağ varsa bunun bir tanesi sigma, diğeri pi bağıdır. Üçlü bağ varsa bunun da bir tanesi sigma, yine iki tanesi de pi bağıdır. Bu şekilde sevgili gençler. Şimdi burada bir tane notumuz var görüyorsunuz. Şimdi ben size bu notla ilgili bir tane örnek yapacağım. Hemen göstereyim. Evet, bu şekilde. Şimdi gelelim bir örnek yapalım. Bu örnek üzerinde sigma ve pi bağlarını bulalım sevgili gençler. Sorumuz şöyle olsun. Bakın yazalım sorumuzu. CH3, CH, C, H, C, üçlü bağ, CH olsun. Örneğimiz bu olsun. Nedir bunun formülü, kapalı formülü? 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane karbon var. C5. Sayın H'ları 3, 4, 5, 6. 6 tane de H var. Biz böyle yapılara düz zincirli yapılar diyoruz. Şimdi mesela buradaki sigma ile pi bağları sayısını bulalım. Bulmak için önce bu molekülü açmanız gerekiyor. Bakın açalım bu molekülü isterseniz. O zaman daha rahat bulursunuz. Açalım. Bakın karbon yazdınız. Hatırlayın. Karbon 4 bağ yapar daima. 3 tane H olduğu için çevresine 3 tane bu şekilde H koyuyorsunuz. Bakın koyduk. Böyle. Sonra C var. C'ye karbona bağlı H var. Bu şekilde yapıyorsunuz. Arada ikili bağ var. Yine karbon var. Yine bir tane hidrojen bağlı. Sonra devam ediyorsunuz. Yine karbon var. Üçlü bağ var burada gördüğünüz gibi. Burada H var.
Öncelikle bütün bağları bu şekilde açmanız gerekiyor. Açtık. Şimdi sıra geldi buradaki bağları bulmaya. Bulalım beraber. Evet, her zaman iki atom arasında bir tane sigma vardı. Dolayısıyla şu bağlar hep sigma. Bakın sigma, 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 sigma. Görüyor musunuz? Bir tane yazmanız lazım. Her zaman iki atom arasında bir tane sigmamız var. Bu şekilde yazdınız. Sayalım kaç tane sigma var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sigma saydım ben. Umarım doğru saymışımdır. 10 tane sigma yazdım. Peki kaç tane pi bağı var? Pi'leri de sayalım. Neydi pi bağı? Bu sigma'nın dışında kalan bağlarımız. Bakın şurada ikili bağ var. Bunun biri sigma ise diğeri tabii ki de pi bağı. Burada bir tane pi bağı var. Burada üçlü bağ var. Biri sigma ise iki tanesi pi bağı. Toplarsan 3 tane de pi bağımız var. Evet, bu şekilde. Bu şekilde buluyorsunuz. Peki sevgili gençler, bunun kısa bir yöntemi var mı? Bakın kısa bir yöntemimiz daha var. Şimdi bu düz zincirli bir yapı, öyle değil mi? Değil mi? Düz zincirli bir yapı. Düz zincirli yapılarda şöyle de bulabiliyorsunuz. Şu resmi şuraya alalım. Düz zincirli yapılarda şöyle bulabilirsiniz sigma bağını. Düz zincirli yapılarda sigma bağı sayısı atom sayısı eksi 1'e eşittir. Niye atom sayısı eksi 1? Çünkü iki atom arasında bir tane oluyor sigma. İki atom arasında bir tane olduğuna göre bir eksiğini alırsın, o sana sigmayı verir. Bakalım oluyor mu? Sayalım atomlarını isterseniz. Burada kaç tane atom var? Bakın formülü buydu. C5H6 idi. Değil mi? Formülü buydu. 11 tane atom var değil mi burada? 11 tane atom var. O zaman 11 eksi 1 yaparsan 10 tane ne gelir? Sigma gelir. Gördüğünüz gibi 10 tane sigmayı da bu şekilde bulabilirsiniz. Sigma bağlarının kolay yöntemi bu. Bir kez daha söylüyorum. Düz zincirli ise eğer atom sayısı eksi 1 şeklinde sigma bağ sayısını bulabilirsiniz. Pi'lerin peki kısa yolu var mı? Pi'lerle ilgili kısa bir yol yok. Onu mutlaka açmanız gerekiyor. Bu böyle. Şimdi sevgili gençler hatırlayın, önceki dersimizde işlemiştik. Değil mi? Halkalı yapılar da vardı. Siklo yapılar da vardı. Peki halkalı yapılarda nasıl bulacağız? Onu da göstereyim size. Diyelim ki bir madde yazıyorum. Bakın karbon. Şöyle rengini değiştireyim şunu. Evet. Mesela karbon. Şurada ikili bağ olsun. Şurada tekli bağ olsun. Şöyle olsun. Şurada da üçlü bağ olsun. Böyle bir yapı olsun. Evet. Şurada H'larımız da var. Şurada H'ımız var. Bir de burada H'ımız var. Evet. Gördüğünüz gibi burada halkalı bir yapı var. Öncelikle bunun mesela nedir formülü, kapalı formülü? Sayalım karbonları. 1, 2, 3, 4, 5. C5. H'ları sayın. 1, 2, 3, 4. 4 tane de H'ımız var. Bu bunun kapalı formülü. Şimdi yapısındaki önce sigma bağlarını bulalım. Ne demiştik biz? Her zaman iki atom arasında bir tane sigma bağı vardır. Bak sayıyorum. Sigma, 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 sigma ve sigma. Sayın kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane saydım ben. 9 tane burada sigma bağımız var. Peki pi'ler kaç tane? Harici olanlar da hatırlarsanız pi bağı olduğunu söylemiştik. Burasının bir tanesi sigma ise buraya bir tane pi bağımız var.
Üçlü bağ biri sigma ise burada iki tane pi bağımız var. Toplarsanız eğer 3 tane de pi bağımız var. Bu şekilde bulabiliriz. Peki bunun kısa yolu var mı? Kısa yolumuz da var. Peki nasıl kısa yol? Eğer madde bu şekilde halkalı bir yapıya sahipse, bir madde nasıl halka olur? Düz zincirli bir madde. Uçtan bir tane daha bağ yaparak halka haline gelir. Bir tane daha ekstra bağ gelerek halka yapar. Eğer maddemiz halkalı yapıysa burada olduğu gibi halkalı yapılarda yani siglo yapılarda sigma bağ sayısı direkt neye eşit biliyor musunuz? Direkt atom sayısına eşit oluyor. Direkt. Ne demek istiyorum? Bakın burada kaç tane atom var? Sayın. 9 tane atom var. Dolayısıyla 9 tane olduğu için maddenin yapısında da sigma bağ sayısı direkt 9 oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Yani özetlersem sevgili gençler, eğer maddemiz düz zincirli bir yapıya sahipse sigma bağ sayısı atom sayısı eksi 1 ile bulunuyor. Ama yok, düz zincirli bir yapı yoksa halkasal bir yapıya yani siglo bir yapıya sahip ise direkt formül direkt bize neyi veriyor sevgili gençler? Sigma bağ sayısını veriyor. Bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Tabii bununla ilgili az sonra örnekler yapacağız. Bu şekilde. Devam edelim. Evet, notumuz böyleydi. Şimdi diyor ki burada diğer bir notumuz aynı tür iki atom arasında bağ uzunluğu ve bağ gücünü kıyaslamışız. Evet sevgili gençler, bir kere üçlü bağ yapısında iki tane pi bağı var. İkili bağ ve tekli bağ. Yani mantıken üçlü bağın yapısında hem bir tane sigma hem iki tane pi bağı olduğuna göre en güçlü bağlar tabii ki de üçlü bağlardır. Yani üçlü bağlar ikililere, iki bağ teklilere göre daha sağlamdır. Bir bağ sağlam olursa boyu ne yapar? Tabii ki de kısalır. Dolayısıyla bağ uzunluğu bakımından ise tekli bağ diğerlerine göre daha uzun olur elbette. Bu şekilde. Şimdi gelelim. Evet, konumuz böyleydi. Yani özetlersek özetleyelim. Sigma bağı iki tane orbitalin uçucu örtüşmesiyle, pi bağı ise p orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşur. Özet bu kadar. Şimdi gelin bunlarla ilgili sorumuzu çözmeye. Evet, sorumuz burada gördüğünüz gibi. Yapalım bu sorumuzu. Şimdi eğer sorumuzu yapacaksak sevgili gençler, bizim bir kere bu molekülü, değil mi? Büyük bir molekül. Bunu öncelikle açmamız gerekiyor. Bunu açalım. Peki bu nasıl açılır? Önce birinci yolla yapıyorum. Önce açarak yapmasını öğretelim. Açıyorum. Bakın karbon yazdınız. Her zaman karbon merkezi yazın. Çevresinde CH2 diyor. İki tane H yazdınız. Bu şekilde. Ve üzerinde OH var. Bakın OH. Bu şekilde açtınız. Sonra devam ediyoruz. Karbon var. Üzerinde azot var. Gördüğünüz gibi. H yazdınız. Bir H'ı da buraya yazdık. Başka tekli bağ var. Karbon üçlü bağ yapmış. Karbon bu şekilde. Evet. Bu şekilde açmanız gerekiyor. Evet. Açalım böyle. Şimdi bağlarını yazalım. Ne demiştik biz? İki atom arasında bir tane sigma bağı olur. Yazıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane ben sigma saydım. Evet, sigma bağ sayısı 13. Şimdi gelelim bir de pi'leri sayalım.
Bakalım pi'ler kaç tane? Evet. Diğer kalanlar pi bağı oluyor zaten. Bakın burada üçlü bağ var. Biri sigma ise iki, o zaman iki tane pi bağı burada var. İkili bağ var. Biri sigma, o zaman dedi pi bağı. Toplarsan yapısında 3 tane pi bağı var. Bu birinci yol. Birinci yol böyleydi. Demek ki 13 sigma 3 tane pi olacak. Cevabımız Bursa oldu. Bu şekilde. Peki ikinci yol nasıl yapılırdı? Bu düz zincirli bir yapı. Düz zincirli yapılarda hatırlayalım. Sigma bağı neye eşitti? Atom sayısı eksi 1'e eşitti. Sayın burada kaç tane atom var? Sayın isterseniz 3, 5, değil mi? 6, 9, 10, 11, 12, 13. Tam 14 tane atom var burada sayarsanız. Tam 14 tane atom var. Evet, bu düz zincirli yapı olduğuna göre eksi 1'ini alırsanız cevap tabii ki de ne yapar? 13 tane sigma yapar. Evet, bu şekilde yapıyorsunuz. Devam edelim. Diğer sorumuza bakalım. Evet. Tabii bu sigma ile pi bağları aslında bize kovalent bağın nasıl oluştuğunu gösteren bir sistem. O zaman bunlar sadece tabii ki de karbon kimyasında mı var? Hayır. Bakın su gördüğünüz gibi diğer inorganik maddelerin yapısında da sigma ve pi bağları bulunmakta. Şimdi sorumuz bununla ilgili. Evet. Diyor ki hangisindeki bağ türü ve sayısı yanlış verilmiştir? Açmanız lazım sevgili gençler. Artık lütfen Lewis yapılarını öğrenin. Görüyorsunuz Lewis yapısını bilmek kimya dersinin yarısıdır. Açalım, su nasıl açılır? Oksijen 6A grubunda olduğu için bu şekilde açacaksınız değil mi? Ben size bunları öğrettiğim için artık bu şekilde direkt yazıyorum. Ne var bunun yapısında? Sadece 2 tane sigma bağı var. Pi bağı var mı? Yok. Bu doğru. Diğerini açalım. Fosfor triklorür. Fosfor 5A grubunda buralara klorları attınız. Hatta Lewis olarak göstereyim isterseniz. Bu şekilde değil mi Lewis olarak? Böyle. Yapısında kaç tane var sigma? 3 tane sigma bağı var. Doğru mu? Doğru. Devam edelim. Diğer maddemiz karbon disülfür. Karbon 4A grubu, S6A grubu, karbondioksite benziyor değil mi yapısı? Bakın bu şekilde. Ne var bunun yapısında? 1 sigma, 1 sigma, 2 tane sigması var. 1 pi, 1 pi, 2 tane pi'si var. Doğru mu? Doğru. N2 bir kere cevap direkt Denizli. Niye biliyor musunuz? Hiç sigma bağı olmadan pi bağı oluşabilir mi? Tabii ki de oluşamaz. Cevap direkt Denizli ama ben yine de açmak istiyorum. N2 5A grubu 3 tane bağ yapar. Evet, hatırlayalım. Bunların bir tanesi sigma. Burada bir tane sigma bağı varken kaç tane pi bağı var? 2 tane. Bu şekilde cevap Denizli oldu. Bir de E şıkkına bakalım. Bakın bor 3A grubu çevresine 3 tane klor attınız. Dolayısıyla bu şekilde attınız. Çevresinde 3 tane sigma bağı var. Bu da doğru oldu. Cevabımız Denizli olmuş oldu. Bu şekilde. Gelin diğer sorumuzu yapalım. Evet. Ne diyor sorumuzda? Amonyak, karbondioksit ve C2H2. Bunlarla ilgili. Açalım bir bunları ilk önce bunları görmek için. Evet, amonyak 5A grubu. Bu şekilde açıyorsunuz değil mi? Böyle açtık. Diğeri karbondioksit, o nasıl açılır? O da böyle açılır.
Noktalarını koyalım. Ve diğeri de C2H2. Onu da açalım. Hatırlayın, organik maddelerde önce karbonlar yazılırdı. Hatırlayın. Karbonları yazdınız. H'ları koydunuz böyle. H'lar tekli bağ yaptı. Karbon dörtlü bağ yapar. 2, 3, 4. Bu şekilde açtık. Ne istiyor bizden? Sigma bağ sayılarını istiyor. Evet. Amonyakta kaç tane var? 3 tane var. Amonyakta 3 tane var. Karbondioksitte kaç tane var? 2 tane var. Evet. Bunda kaç tane var? Bunun ismi etin bu arada. 1, 2, 3 tane var. Dolayısıyla A şıkkı doğru mu? Doğru. Veya bunları nasıl bulursunuz açmadan? Atom sayısı eksi 1'ini alın. Bakın amonyakta 4 atom olduğuna göre eksi 1'ini alırsan kaç yapar? Tabii ki de 3 yapar. Bu şekilde atom sayısı eksi 1'i de bulabilirsiniz. B'ye bakın. C2H2 hem polar hem apolar kovalent bağ içerir diyor. Bakalım doğru mu? Bakalım. Evet. Bakın şurası. Hatırlayalım. Polar kovalent bağ neydi? Farklı atomlar arasında oluşan bağ. Bakın şunlar CH iki atom farklı. Burada polar kovalent bağ var iken şuradaki atomlar aynı, görüyor musunuz? Burada tabii ki de apolar kovalent bağ var. Doğru mu? Evet, doğru. Bunlar doğru oldu. C. Ortaklanmış elektron çift sayısı. Ortaklanmış ne demekti? Yani bağ yapanlar demek. Bakın amonyakta 3 tane bağ var. Hatırlayın, her bağda 2 tane elektron bulunur. Amonyakta 3 tane bağ olduğuna göre ortaklanmış elektron sayısı amonyakta 6 tanedir. 6 yazdık. Karbondioksitte 4 tane bağ olduğuna göre her bağda da 2 elektron olduğuna göre karbondioksitte 8 tane vardır. Ve C2H2'de ise 1, 2, 3, 4, 5 tane bağ var. Her bağda 2 elektron olduğuna göre bunda da 10 tane vardır. Doğru mu? Doğru tabii ki de. Denizli. Sadece amonyakta ortaklanmamış elektron çifti bulunur diyor. Tamam doğru, onda var ama karbondioksitte de var. Bakın şunları görüyor musunuz? Şunlar işte. Bunda da var. Dolayısıyla burada sadece yazdığı için bu yanlış cevap Denizli oldu. E'ye bakın. Moleküllerdeki merkez atomların tamamı oktet yapmıştır. Neydi oktet? 8 yapmak demek. Bakın isterseniz bunlar merkez, görüyor musun? Değil mi? 2, 4, 6, 8. Yani hepsi 8 demiş gördüğünüz üzere. Zaten oktet yapmayan kimdi hatırlarsanız? Berilyum ve bordu. Hatırlayalım, berilyum ve bor oktete ulaşmaz demiştik hatırlarsanız. Bunu da anlatmıştım ben size. Bakın burada karbon yine 8 demiş. Yine burada karbon yine 8 demiş. Bu da demek ki doğru oldu. Buradan cevabımız Denizli olmuş oldu. Evet sevgili gençler, sigma ve pi bağlarımız böyleydi. Şimdi videomuz çok uzun olmasın. Diğer dersimizde de hibrit konusunu işleyeceğiz. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz sevgili gençler.